Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. Şok 8 Nisan Cumartesi fırsatları kataloğunda neler var hep birlikte bakalım. Bayanlar için sandalet tarzı terlik 37 ve 40 numaraları mevcut 160 TL. Çocuklar için SM Comfort terlik 100 TL. Erkekler için SM Comfort'tan yine terlik 160 TL. Bayan iç çamaşırı dantelli bralet 70 TL. Bayanlar için kadın silip ikili iç çamaşırı 30 TL. Bayanlar için kadın silip lazer kesim dikişsiz iç çamaşırı 22 TL. Erkek desenli boxer 35 TL. Sleepy ekstra ıslak havlu üçlü paket halinde 70 adet var içerisinde 30 TL. Colgate Optic White parıldayan beyazlık diş macunu 50 milim 26 TL. Colgate Neo diş fırçası 25 TL. Duru limon Selin Okyanus esintisi kolonyası 400 milimi 27 lira. Bingo'dan oksijenli çamaşır suyu 32 TL. Xiaomi Redmi Watch akıllı saat 3 farklı renk seçeneğiyle 1079 TL. Hilo akıllı yağ ölçer baskül 389 TL. Xiaomi akıllı evcil hayvan su haznesi 1779 TL. Alpina 14 beyaz turbo ankastre set 4799 TL. Alpina GLS 640 beyaz cam ocak 1999 TL. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.